Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere çok zarif, şık duran bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimiz çok şık, çok zarif duruyor gördüğünüz gibi. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, battaniye yapımında birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model. Bir o kadar da yapımı kolay. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir bu modelimizi. Modelimin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi arka yüzü bile çok şık duruyor. Bu modelim 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar 8 ve 8'in katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Ben ince koton bir ip kullandım ve 3 numaralı şiş. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. 8 ve 8'in katları demiştim. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Ben iki model olarak göstermek istiyorum. 8, 8, 16, ekstra bir tane atacağım. 17, 2 de kenarlar olacak şekilde toplam 19 ilmek atacağım şişime. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 tane ilmeğimizi attık. Buraya bir düğüm atıyoruz. Ve dönüyoruz. Modelimize başlıyoruz. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra başlayabilirsiniz. Ben direkt modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 düz, 5 ters, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane düz. Birinci modeli kurmuş olduk. 2 düz, 5 ters, 1 düz. İkinci modele geçiyorum. 2 düz, 5 ters, 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane düz. İkinci modelimizi de kurduk. Burada ekstradan bir tane ilmek atmıştık. Onu da düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük arka yüzde. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde ilerliyoruz. Arka yüzde modelimizin burası ikinci sırası. Evet, döndük ve ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde aynı şekilde devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak üçüncü sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Hiçbir işlem yapmadan düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, üçüncü sıramızda bu şekilde ördük. Dönüyoruz. Arka yüzde ve dördüncü sırasındayız. Dördüncü sıramızda da gördüğümüz gibi örüyoruz. Birinci sırada modelimizi kuruyoruz. 2, 3 ve 4. sıralarda gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, döndük. 5. sırasındayız ve ön yüzdeyiz modelimizin. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki düzüm örüyorum. İki düzümden sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Birinci modeli yapmış olduk. İkinci modele geçiyorum. İki düz örüyorum. Başını doluyorum. İkisini sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz. Bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. İki düz ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimizi örüyoruz. Burada kaydırma işlemi uyguluyoruz. Yani gördüğümüz gibi örmüyoruz bu sırada, 6. sırada.
Burada 2 tane ters örmüştük, 5 düz örmüştük. Şimdi 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Şurada 3 tane ters, 2, 3. Burada da şu aradakileri de haroşalı kısım yapacağımız için düz olarak örüyoruz. Kaydırma işlemini başta uyguladık. Daha sonra bu şekilde devam ediyoruz. Ne yaptık? Arka yüzde 3 düz ördük. 3 ters, 5 düz, 3 ters, 3 düz şeklinde uyguladık. Dönüyoruz. Ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi haroşalı kısmımıza düz kısmımız denk geldi. Düz kısmımızın olduğu yere de haroşalı kısmımız denk geldi. Bu şekilde 4 sıra örüyoruz. Gördüğümüz gibi. 3 ters, 3 düz, 5 ters, 3 düz, 3 ters. Bu şekilde 4 sıra öreceğiz. Birinci sırasını ördük. Dönüyoruz arka yüzde. İkinci sırasını örüyoruz gördüğümüz gibi. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters. Bu şekilde 3 ve 4. sıramızda gördüğümüz gibi örüyoruz. 3 ve 4'ü de gördüğümüz gibi örüp gelelim. Evet, 3 ve 4. sırayı da gördüğümüz gibi ördük. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Burada yarım model oluşacak. 3 tane tersimiz var. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa, sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Yarım model oluştu gördüğünüz gibi. Diğer modelime geçiyorum. 2 düz örüyorum. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Bir düz sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Burada da yarım model oluşuyor. 2 tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Arka yüzde burada ne yapıyoruz? Gördüğümüz gibi örmüyoruz. Burada yerlerini değiştirerek Baştaki modelimize dönmüş oluyoruz. Burası modelimizin son sırası. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane tersimi örüyorum. 1, 2. 2 tane tersimi ördükten sonra bu ajurumla bu ajurumun arasındaki bütün ilmeklerimi, yani şu 3 ve ikisi olmak üzere 5 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane tersimi örüyorum. Burası birinci modelimiz. İkinci modele geçiyorum. 2 ters örüyorum. 5 düz. 2, 3, 4, 5. Bir ters. Ekstradan attığımız bir ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde ilmeklerimizin yerlerini değiştirdik gördüğünüz gibi. Dönüyoruz. Ön yüze geldik. Ön yüze geldiğimizde baştaki kurduğumuz gibi döndü modelimiz gördüğünüz gibi. 2 düz, 5 ters, 1 düz şeklinde oluştu. 2 düz, 5 ters, 1 düz şeklinde arkada yerlerini değiştirdikten sonra 4 sıra örüyoruz. 4. sıraya kadar örüyoruz. 5. sırada kesme ve artırma yapıyoruz. 6. sırada yerlerini değiştiriyoruz. 10. sıraya kadar gördüğümüz gibi örüyoruz. 11. sırada tekrar kesme ve artırma, 12. sırada da ilmeklerimizin yerlerini değiştirip modelimizi bitiriyoruz. Tekrar baştaki şekilde devam ediyoruz modelimizi. İlerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.